Koç Premix'in düzenlediği yarışmada buzağılar podyuma çıktı. Paşa fuarın gözdesi oldu. Ödemiş ikinci Tarım, Hayvancılık Makinaları, Teknolojileri ve Yem Fuarı kapsamında Koç Premix katkılarıyla düzenlenen Buzağı Güzellik Yarışması renkli görüntülere sahne oldu. Yarışmaya Batuhan Can, Paşa isimli buzağısıyla katılarak birincilik ödülünü kazandı. Çiçekler ve boncuklarla süslenmiş toplam on buzağının podyuma çıktığı yarışmada Dokuz Eylül Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğretim üyeleri ile Ödemiş İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden uzman veterinerler jüri olarak katıldı. Yarışma sonunda Batuhan Can beş yüz üç puanla birinciliği, Ertuğrul Nallı dört yüz doksan iki puanla ikinciliği, Muammer Sever ise dört yüz yetmiş dört puanla üçüncülüğü kazandı. Koç Premix firması kurucusu ve sahibi İsmail Koç, Yerelgüç'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
E, Şöyle, e, geçen yıl e, tarım fuarı yapılacağını öğrendiğimizde biz bir farklı bir etkinlik yapalım. E, fuarda, fuarda bir canlılık olsun e, istemiştik. Bunu e, Dokuz Eylül Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğretim üyeleri, hocalarımızla, e, ilçe tarımda e, görevli veteriner hekim Tekin Alpsoy'la birlikte sohbet ederken böyle e, bir anda çıkan bir fikir bu. Geçen yıl yaptığımızda açıkçası beklediğimiz ilgi alakayı görememiştik. Bu yıl e, biraz daha canlandırmak istedik. E, işte sizin e, sayenizde, sizin reklamlarınız sayesinde biraz daha fazla bir katılım oldu. Fuar bitti ama hala bizim buzağı güzellik yarışmamız konuşuluyor. E, birçok yerden çok olumlu tepkiler aldık. E, ya bu da şu anlama geliyor. E, bu yıl biz daha güzelini yapmışız. Önümüzdeki yıl çok daha güzelini yapacağız. E, ondan hiç şüpheniz olmasın. Bu tarz etkinliklerin aslında ben daha da çoğalmasını istiyorum. E, çünkü Ödemiş tarım hayvancılığın e, en yoğun olduğu bir ilçe. E, biz burada bu tarz etkinlikleri yaparsak hem üreticilerimize e, bir nebze farklı bir e, atmosfer sağlamış olacağız. Ayrıyetten e, üreticilerin ne kadar kaliteli e, hayvan yetiştirildiğinde e, karşılaşabileceği, karşılaşabileceği tepkiler, olumlu tepkiler, ya bu satışlarına yansıyacak, kendi iş hayatına yansıyacak. Mesela Batuhan kardeşimiz e, hayvan hem yetiştiriyor hem e, bunun ticaretini yapıyor, alım satımını yapıyor. E, bundan sonra e, vatandaşlar şunu düşünecek mesela, Batuhan'dan e, biz buzağımızı alalım. E, çünkü Batuhan'ın e, hayvanları, buzağları sağlıklı, güzel e, diyecekler. E bunu tabii ki e, böyle dediğimde yanlış anlaşılma olmasın. Diğer e, üreticilerimizin de buzağları güzel. E, Ama bundan sonra onlar da dikkat edecekler. Herkes daha sağlıklı, daha saf ırklar yetiştirmeye gayret edecekler. E, bu yönde de hayvancılık e, sektöründe bir farkındalık gibi olmuş olacak bu iş. Seneye e, çok çok daha güzeli olacak. E, şimdiden buzağlarını hazırlamaya başlasınlar.
Yarışmaya katılarak birincilik kazanan üretici Batuhan Can Yerelgüç'e şunları söyledi.
Yarışmaya katılmaya e, Koç Premix İsmail abimiz yarışma düzenleneceğini söylemişti. E, ondan duyduk. Onunla birlikte buzağımızı hazırlamaya başladık, Paşa'yı. Bir hafta on gün bir hazırlama sürecimiz oldu. E, biraz daha böyle e, yemesine, içmesine, bakımına dikkat ettik. Çiftliğimizin en güzel buzağısı olarak onu seçtik. Onu getirdik oraya yarışma esnasında. E, buzağımız erkek. E, yetmiş yetmiş beş günlük bir buzağımız. E, çiftliğimizin e, en iyi ineklerinden biri olan buzağısı. E, anne ırk da bizim geçmiş ırklarımızdan birisi. Buzağımızı o şekilde seçtik. Daha yani çeşitli buzağlarımız vardı ama biz paşayı beyazlığıyla, saflığıyla seçtiğimiz için onu getirmeye karar verdik. yüzde elli ihtimal vermiştik e, yarışmada birinci olacağına. E, sonradan elemelerde biraz daha keyfi yerinde olunca şansımız dedik hani yüzde yetmiş beş falan gibi. Ama sağ olsun hani e, hocalarımız da cidago boyuna, ne bileyim sağlığına, keyfine bakaraktan e, puanlama yaptılar. Onun için birinci olarak çıktık. Gençlerin bu şekilde biraz daha planlı projeli hayvancılık yaptığı takdirde hani bu hayvancılık sektörü asla ölmeyecek bir sektör. Onun için herkese tavsiye ederim.